Hepiniz diyeceksiniz ki Beliz, neden mavi bir gloss aldın? Mağazada görüp merak ettiğim bazı şeyleri aldım. Şimdi birlikte deneyeceğiz. Gloss'un amacı alt tonuna sürdüğünüz rengi daha farklı bir renk yapması. Bu renge bakın bir de. İlk olarak cilt makyajından başlayacağım. O yüzden Wet n Wild'ın bu fondötenini deneyeceğim. Bayağı güzel kapatıyor. Ay, çok beğendim. Bütün yüzümü uygulayıp geliyorum. Bundan göstermek istiyorum. İnanılmaz beğendim. Çok yüksek bir kapatıcılığı yok ama cildinizde kusur yoksa ve renk eşitlemek istiyorsanız bence çok güzel. Beaulis'in böyle bir kontür stick'ini buldum. Bence sürülümü çok kolay. Sadece renginden emin olamadım. Birazcık böyle yeşillik var gibi hissettim. Bu arada dağılışı da çok kolay. Bakın, Lovely markasının highlighter'ını deneyeceğim. Çok güzel bir paketi var. Benim yumurtam kırık çıktı ama olsun, deneyeceğim yine de şu şekilde. Yani kırık olduğu için elimle şöyle yap burnuma da. Gayet güzel. Yine Beaulis'in kaş şekillendiricisini buldum. Bunu deniyorum. Bunun etkisini... Aa, renkli almışım. Yani benim kaşıma renkli olacağını hiç düşünmüyorum ama yani yok, kaşım bayağı koyu oldu bunu. Ve bir zamanlar çok popüler olan bu pudrayı denemek istiyorum. Yani şuradaki farktan anlayabilirsiniz. Ve bence kullandığım ürünlerin çoğu gerçekten güzeldi. Bu kadar. Umarım bu seriyi beğenmişsinizdir.